Burada değil. Oğlum bu ne? Oğlum ne oluyor? Lan sakin olun. 7. Lan bu ne? Galiba kimse yok dedim de Allah. Ay, şeyin arkasında bu arada birini gördüm. Hemen alacağım bunu. Oğlum iki kişiler. Hocam biz yandık galiba ya. Karşıda 4 kişi var. Altında bir kişi var. Yani tezgah bu. Sen de DSR'lısın. Şöyle kral bana öyle bakma. Bana öyle bakma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak gibi PUBG videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimize yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bir dakika. Allah, o adam içeri girdi bu arada zannettim de. Aşağı inmiş. Bir dakika, silah verir misin oyun bana acilen? Hadi oğlum. Çabuk hızlı ver. Şu kaskeli almam lazım. M4, M4 çabuk çabuk çabuk, adam geldi. Allah. Tamam oğlum bu ne? Lan ne oluyor? Bir dakika. Buradan çıkacak. Burada değil. Oğlum bu ne? Oğlum ne oluyor? Lan sakin olun. Lan bu ne? Lan kili çekmeye çalışıyor. Lan adama bak, bu ne oğlum? Lan delirmiş bunların hepsi. Ver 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 ver, çabuk ver. Şu M4 mermilerini almam lazım. Oo oğlum bu ne? Hemen mermi toplayacağım. Arkadaşlar bu ne? Vallahi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah, adam var karşımda. Bombam da yok. Göstersene kral. 7. Lan bu ne? Oğlum sen nereden çıktın? Ne oluyor oğlum? Bu ne? Oo oğlum bu ne ya? 1 vs 6 mı? Ne bura? 6 kill aldım 2 dakikada. Oha oğlum 1 dakikada 6 kill veya 2 dakikada. Of of oğlum bu ne? Arkadaşlar sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi ayrıca bildirimleri de açtığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oğlum ne oldu burada az önce var ya, daha hala şokundayım. Arkadaşlar buraya bir geldim. Allah, burada adam var. Lan bu ne? Kral kolay gelsin bu arada. Tamam çok güzel. Aldım bunu arkadaşlar. Bir dakika, şöyle şunun bir lootundan 2-3 bir şey alacağım. Çok güzel. Aldım bundan bir şeyler. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buralara bakacağım derken bu ne?
Lan ikilerde birini bile alamadım ya. Oğlum bir dakika. Tamam çok güzel, arkamda adam. Ay Victor Reis. Victor Reis'e bak. Kral geliyor bu arada. Oğlum gelmiyor. Kaçıyor lan bu. Oğlum gel buraya. HS7. Ne? Oğlum nasıl öldüm? Adam HS7 bana öyle nasıl vurdu? Diyeceğim de zıpladım ya. Ben niye zıpladım? Bir dakika arkadaşlar, hemen şuraya atlayacağım, gidelim. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde geldim de orada bir tane adam var. O Victor Reis değil mi? O beni öldüren arkadaşlar. Tamam tamam. İntikamı alacağım. Gel bakayım buraya Victor Reis. Ama bana bir kask yelek falan lazım dedim de bir yerden bir kilimiz geldi bu arada. Nereden geldi? Diyeceğim de biz burada adam öldürmüştük. Bunlardan birinin kili geldi biliyorsam. Tamam arkadaşlar şöyle geldim o zaman buraya. Adamlar buradan sıkıyor. Aa beni öldüren öldürdüler UMP ile. Solda Eyat diye biri öldürdü. Gördüm, beni öldüren burada. Adama bak, sen beni öldürmeyecektin kral. İntikam alındı dedi mi dedi. Çok güzel. Ne oluyor oğlum? AK sesleri falan geliyor. The Walking Dead geldi. Krala bak. Kral ben oradan bakmayacağım bu arada. Tamam. Şu an içeriği temizledik de son bir kişi yazıyor. Oğlum kilimiz gelmedi mi bizim? 10 kilimiz yok muydu? Bir dakika neyse sıkıntı yok. Ben şöyle hızlıca ortaya açmaya doğru gidiyorum. Arkadaşlar önce ortaya açmadan şunu kurayım dedim. Çünkü 30 saniye vardı. Hemen kurayım dedim. Bize bu buradan bir Optimus Prime'ımızı versin diye de. Oy iyi uçtum bu arada. 57 kişi var. Hemen bir ortamızı açalım. Bize buradan bir Optimusprime veya Megatron verirse of bal gibi olur ya. Baldan tatlı. Baldan tatlıdır. Ay AVM de verdi. Yemin ediyorum baldan tatlı. Hemen ver ver ver. Ay Megatron'la verdi hayretten. Oğlum ne diyorsun? Bir tane kurdum. Ya oğlum iki tane kursaydım en azından küreyle verirdi de yine de iyi. Yine de iyi arkadaşlar. Şu an gelip biri alabilir arkadaşlar onu. Hemen hızlıca alacağım da. Galiba kimse gelmeyecek ya. Aynen kimse gelmiyor. Lotumuz tamam mı? Tamam arkadaşlar. Ben buradan o zaman bir gidelim. Arkadaşlar burada bir küre varmış. Ben de dedim hızlı bir şekilde alayım. Galiba kimse yok dedim de Allah şeyin arkasında bu arada birini gördüm. Hemen alacağım bunu. Oğlum, oğlum iki kişiler. Bu ne? Sakin ol kral. Sakin ol. Aa bu beni öldüren. Sen adama bak. Arkadaşlar beni öldüreni yine öldürdüm. Yine öldürdüm. Çok güzeldi oğlum. Ne oluyor? Sakin olun. Lan oğlum 4 kişiler bunlar.
Oy dur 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 dur, sakin sakin, şunu aldım. Hemen şuradakini halledeceğim de hareket etmedi. Tamam. Gelin buraya. Oğlum 1 2 oha 5 kişi. Oğlum olmaz. 5 kişi olmaz ama. Sakin olun. Şunu halledeceğim. Bu bana sıkıyordu habire. Kral kaçışın yok da. Şurada da bir arkadaşımız var. Buraya kaç kille geldim? 11 kille değil mi? Çabuk çek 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 çek. Çek. Tamam. Çok güzel. Oğlum bu kim? Bot mu? Tamam bot olur olur, severiz de ama kili aldı. Kili almasan çok güzel olacak da kral. Kaçamazsın. Oğlum o ya sağda da var. Canım çok fena götürüyorlar. Durun. Sakin olun. Sakinsiniz. Oo, dur. Dur. Dur dur dur. Oğlum canım kalmadı. Canı kalmadı. Dur dur dur. Sakin sakin. Tamam aldım bunu. Aa, canı kalmadı ki ama. Ama canı kalmadı. Sakin olun bir beyefendi ya. Bir sakin olun be. Lan niye sıkıyorsun oğlum? Bu, ne oldu burada böyle? Oğlum canının içinden geçtiniz. Oha yani. Ama oğlum yeter be yeter. Oğlum buraya araba nereden çıktı? Hadi hadi. Tamam. Aa oğlum var ya başım ağrıdı ya. Bu ne böyle? Lan sıkma oğlum. Allah Allah. Bu ne oğlum? Yemin ediyorum arkadaşlar. Herkes delirmiş ya. Vallahi çek çek çek. Kaldırması var adamın. Oğlum indim ya. Bu ne? Bu ne? Canı kalmadı. Lan bir az canı kaldı. Onu da almaya çalışıyorlar. Oğlum bu neydi böyle? Biz buraya kaç kile geldik? Biz buraya 11 kile geldik. Burada 7 kile aldık oğlum. Oha. Oha. Yemin ediyorum oha. Devam ediyorum, gidelim. Arkadaşlar burada bir dönüştüm. İleride adamlar var diye şöyle hızlı bir şekilde. Allah kaçıyor. Kral şunu yer misin? Ay yedi. Yedi de. Allah ölmedi. Vallahi ölmedi ya. Bir kafadan yese bir ne vardı be ya. Bir vuruş yapardık en azından. Arkadaşlar araba burada, şöyle bir ateş edeceğim. Ama galiba adamlar kaçmış ya. Bir dakika. Yo burada. Oğlum siz iki değil miydiniz? Tamam çok güzel. Oğlum bunlar iki değil miydi? Bunun bir arkadaşını almışlar mı? Ne olmuş buna? Bir dakika. Çek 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 çek. Oo, Optimusprime tespit edildi dedi de benimkinin canı biraz fazla azaldı sanki. Kaynak tabancasıyla bir canını doldursam ne var benim?
Nasıl dolduracağım? Şöyle. Değmiyor ki. Heh, değiyor. Tam doluyor arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde dolduruyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Dur. Dol, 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 dol. İyice yakınına girmem lazımmış da. Gel bakayım o zaman. Optimusprime. Gel lan buraya. Gel bakayım buraya. Tamam, savaş başlasın dedi. Oğlum bunlar ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Gel diyor. O zaman özel koşu şöyle. Hop. Pat. Tamam. Oy, bayağı canı gitti de benimkinin de canı gitti oğlum. Dur. Dur dur dur. Sakin sakin sakin. Oğlum dur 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 dur. Sakin. Şunu almam lazım. Bu fena canımı azaltıyor. Gel lan buraya. Gel bakayım buraya Optimusprime. İşin bitti senin. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Dur. Dur öyle. Sakin ol ya. Sakin ol. Öyle bir şey yok ya. Allah Allah. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Sakin ol diyoruz ya. Sakin olmuyor. Bu ne oğlum? Sonlandır diyelim. Sonlandırılmıyor. Hadi. Tamam. Şöyle o zaman desin ki Optimusprime kazandı desin bence. Tamam. Çok güzel. Megatron. Ay, Optimusprime kazansın ne ya? Megatron. Megatron. Şunun milotuna bakacağım. Yanlış dedim de sıkıntı yok arkadaşlar. Oo, bunlar işaret şey yapmışlar da. Oğlum ne oluyor? Allah, sıkma. Bunun bir arkadaşı buraya inmiş galiba. Yukarıda bir Uazlı birini vurduk ya. Galiba arkadaşı buraya inmiş. Tamam, belli oldu o da. Yo, bunlar ne yapıyor? Gel lan buraya. Sakin. Lan. Oğlum. Bir dakika. Çıktım çatıya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Vallahi yemin ediyorum arkadaşlar, bunların hepsi delirmiş. İki kişi buraya inmişler. Bir dakika. Nerede bu adam? İnşallah gösterecek de. Alttakini de almak istiyorum. Aa, arkadaşın yanına geçiyor. Adama bak sen. Adama bak. İlk önce Optimus Prime'ımı indiriyor. Sonra da benim arkadaşının yanına gidiyor. Adama bak ya sen. Bir dakika, bir tane bomba atacağım şuraya doğru. Bir dakika, şöyle tam şöyle attım. Ah be, tutsaydı ya. Arkadaşlar şöyle çatısına geçtim bu adamın. En azından bu böyle daha iyi görürüm diye düşündüm. Gösterirsem bir kral valla. Allah, ne oluyor, ne oluyor? Dur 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 dur. Dur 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 bir dakika, nerede onlar? Göremiyorum şu an. Nereden sıkıyor? Oradan mı? Gördüm. Sen adama bak ya. Oradan nasıl bakıyor? Aa, geliyor biri de. Oğlum bunlar 3, oha 4, 4'ler 4'ler. 4'ler oğlum. Olmaz, ne oluyor lan? Arabamı mı aldı? Yok, kurtarmamış. Hocam biz yandık galiba ya. Karşıda 4 kişi var. Altımda bir kişi var. Yani tezgah bu. Şöyle alacağım, hemen çekeceğim.
Ne? Nasıl kafaya gitmedi de onun kili gelir bence. Onun bence kili gelir. Ben şuraya geçeceğim dedim de çok kötü geçtim be. Yedi. Oh be oğlum nasıl ölmez ya? Oğlum ha, kilim nasıl gelmez benim? Allah adam nasıl bakıyor? Lan oğlum sende DSR vardı galiba gördüğüm üzere. Sen de DSR'lısın. Şöyle kral bana öyle bakma. Bana öyle bakma kral, bana öyle bakma da oğlum sen ne yapıyorsun? Adamların orta... Bu nasıl isim lan? Barbie. Barbie. Bir dakika. Şöyle yukarı çıktım. Şuradan bir gösterirsen kral. Aha. Ne yapıyor? Arkadaşına geçiyor. Abdo. Abdo 11. Sen de göstersen. Seni de alsak bir ne var be. Aa yemedi, sıyırdı. Hadi be oğlum canını doldurmuş. Arkadaşının yanına gidiyor bir de. Hocam burayı yemin ediyorum sıkıntıymış ya. Alan dışındalar da onlar illaki gelecek bu arada. Ben o zaman ne yapayım? Şu adamı alayım bence. Artık yeter be. Seni bir alalım ya. Kral gel bakayım buraya. Çekeceğim hemen. P90'ın mermisi kalmadı da. İlk önce şuradaki adamlar gelecek bu arada. Onları alırsam hemen birini bayılsam en azından bile yeter ya. Vallahi bir gösterin. Aha geliyor. Ah be. Oy tamam tamam. Oğlum alan vurmuyor mu size? Alan vurmuyor mu oğlum? Yani vurması gerekiyor bence. Şöyle şunu çekelim. Yani bugün çekeceğim inşallah da. Oğlum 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 DBS ver, DBS olmaz. Sen ne var bana ver bakayım. Güzel bir şeyler ver. Groza falan. Oy M4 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 daha iyi olur bu arada. Ay tutamakların hepsi var. Tamam çok güzel. Ben adamı alamadım ya, ben bir dakika adamı alamadım. Bir şey söyleyeyim mi? Onlardan biri bayıldı. Alanında gördüm. Abdo almıştım onu. AMR'liydi. Ay AMR diyorum. DSR. Tamam çok güzel. Tamam. Çekeceğim. Çok güzel. Çektim onu. Göster bakayım. Ne? Oğlum 20 MS ne? Nasıl işlemiyor? Nasıl? Oğlum ne sıkmıyor? No. Ne? Ne, nasıl öldüm ben? Oğlum nasıl öldüm ben? Ya hayır ya oğlum MS 677 oldu ya. Oğlum kaldırma da var, ben kaldırdım kendimi. Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Bu ne oğlum? Adam nereye sıkıyor? Lan bu ne? Oğlum delirmiş bunlar. 27 kill 42 kişilik bir hasar olan silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar maç mükemmeldi de yani orada öldüğümüz çok kötü oldu. Benlik bir sorun yok. İnternette galiba bir sorun var. Sizler daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız bu videoyu sağlam like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.